Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Bayındır Çiçek Festivali'nden aldığım bitkilerin dikimlerine devam ediyorum. Dik dik bitmedi. O kadar çok iş getirmişim kendime. Fakat hiç yorulmuyorum. İnanın ki o kadar zevkle yapıyorum bu işi. Ve sizlerle paylaşmaktan da çok mutluluk duyuyorum. Biliyorum ki merak ediyorsunuz. Bitkilerin saksı değişimlerini, toprak değişimlerini sizlerle birlikte yapıyoruz. Bunu başlamıştım aslında. Fakat yine de içim rahat etmedi çünkü o kadar alıştım ki sizlere. Sizlerin yorumları bana o kadar iyi geliyor. Ve ben bunları yaptıkça sizlerle paylaşmadan yapamam. Haydi o zaman bunu dikelim. Bakar mısınız? Şöyle ne kadar sağlıklı ve güzel kökler. Toprağından çıkarır çıkarmaz hemen toprağı arındırdım zaten. Birkaç tane de karınca çıktı içinden. O sebepten dolayı dışarıdan gelen bitkilerimizi mutlaka toprağından arındırmamız gerekiyorsa arındırmalıyız, köklerini temizlemeliyiz. Ondan sonra kendi sağlıklı steril toprağıma geçiş yapmalıyız. Çünkü eğer ki bu karıncalardan toprağımızı arındırmazsak bütün evin içine yayılırlar. Şu anda tam da onların yuva yapma mevsimi, çoğalma mevsimi. Her yerde karıncalar gezmeye başlar. Ben bütün bitkilerimi şu anda mümkün olduğu kadar en kısa sürede hepsini bitirmeye çalışacağım. Birçoğu bitti zaten. Peyderpey de videoları paylaşıyorum sizlerle. Bunu da hemen dikimini. Ceylan gözü sardunya minik bir tane. Fakat renkleri çok güzel, çok hoşuma gitti. Yine her zamanki gibi kök budaması yapacağım. Kök budamasını ben yapıyorum bütün bitkilerde. Fakat eğer ki kök budaması yaptıktan sonra bitkim ölüyor diyorsanız demek ki bitkinizi doğru yere konumlandırmıyorsunuz demektir. Bitkiniz kök budaması yaptığınız için değil, doğru yere konumlandırmadığınız için, bakımını doğru yapmadığınız için ölüyor canlarım. Bu aklınızda olsun. Gidip de beni başkalarına şikayet etmeyin lütfen. Biz sadece deneyimlerimizi paylaşıyoruz, tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Eğer ki bu kök budamasından sonra benim bitkilerim ölmüş olsaydı ben bunu sizlerle asla paylaşmazdım, asla öneride bulunmazdım. Yıllarca bu şekilde yapıyorum. Kök budaması bitkilerde yeni kökler teşvik etmek için gerekli, gelişimini devam ettirebilmek için oldukça gerekli bir yöntem. Bitkimizi yeni toprağına ve yeni yerine aldıktan sonra biraz stres yaşayacaktır doğal olarak. Çünkü bu bir alışma süreci.
Şu alt yapraklarını sarartabilir. Bazı tomurcuklarını kurutabilir. Fakat arkadan gelen tomurcuklar ve bitkinin yeni gelen filizleri saksıyı dolduracaktır zamanla ve bizim evimize adapte olmuş olacak bitkimiz, alışmış olacak. O yüzden ben çekinmeden bu işlemi yapıyorum. Eğer sizin bir çekintiniz varsa tabii ki bize uymak zorunda değilsiniz. Kök budamak da zorunda değilsiniz. Biz sadece tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Dediğim gibi karar sizin. Bakalım bu saksımızı çıkartalım. Bu da sakız sardunya. Yine festivalden almıştım. Bazı sağlıksız yaprakları var. Onları temizleyeceğim. Köklerini tamamen sarmış durumda toprağa. Bakın. Gördüğünüz gibi kökler gayet güzel, tamamen toprağa sarmış. Fakat burada bir tane böcük geziyor kamerada. Görünmeyebilir şu anda size. Fakat ben burada bir tane böcek gezdiğini gayet güzel bir şekilde görebiliyorum. Şöyle devam ediyor. Bu bir torf. Bu torfun içinde yanmış hayvan gübresi var. Başka başka malzemeler de olabilir. O sebepten ben bunu tamamen bu torftan arındırmazsam eğer bitler ve böcekler benim diğer bitkilerimi de sıçrayacak. Diğer bitkilerimi de istila edecek. O sebepten bunu tamamen arındırıyorum. Ayrıca şimdi bir şey daha göstereceğim size. Bu şekilde bitkiniz geldi. Size söyleniyor ki diyorlar ki ters çevirin. Bu şekilde saksıdan çıkartın ve yeni yerine dikin. Bunu yapmak tamamen size kalmış bir durum. İster bu şekilde dikersiniz, isterseniz topraktan arındırırsınız. Daha önce de söylediğim gibi mantığınıza hangisi yatarsa onu yapabilirsiniz. Fakat gördüğünüz gibi bitler var toprakta. Bu bitler başka bitkilerinizi de sarmasını istemiyorsak bu şekilde yavaş ve dikkatli bir şekilde kökleri zedelemeyecek kadar mıncıklayarak, fakat o kökler mutlaka zedeleniyor öyle ya da böyle. Bitkimizin sağlığı açısından ilerleyen süreçte sağlıklı gelişebilmesi için bunu yapmamız şart. Kök budaması zaten yapıyoruz. Çünkü kökler gördüğünüz gibi birbirlerine sarılmışlar. Belli bir yerden sonra bu kökler de işlevini bitireceklerdir. Görmeyecekler işlev. O yüzden hem toprağından arındıracağım. Çünkü çok kötü bir toprakta dikili. Üretim torfunda dikili. Hastalıklı bir toprakta dikili ve bu toprağı ben kesinlikle kullanmayacağım. Hemen kapalı bir poşetin içine koyup atacağım. Bahçeye bir yere gidip dökeceğim. İçindeki karıncalar, bitler, böcekler başka yerde yaşam bulsunlar. Gördüğünüz gibi bir tane de bez var kökünde. Hemen hemen bütün videolarımda aynı işlemi yapıyorum. Çünkü yıllardır bu şekilde sardunyalarım uzun ömürlü yaşatabiliyorum. Bakın. Şu bezi çıkartmazsam bitkim çok yakın bir zamanda ölecek. Bu işlemi yaptıktan sonra yine tabii ki strese girecek bitki. Tabii ki biraz morali bozulacak. Fakat çok kısa bir süre sonra benim ev ortamıma alıştığında benim onun için sağladığım konforlu saksı ve kaliteli toprakta çok daha mutlu olacaktır bitkim ve bana sevgiyle gülümseyecektir. Şöyle altını çevireceğim. Tam orta kısımdaki göbeği göstermek istiyorum. Evet, bezin dışında çok güzel kökler yapıyor. Ondan sonra toprağı çok güzel bir şekilde bu kökler sarabiliyor. Tamamen arındırdım, temizledim. Bazılarında bu kadar çok fazla arındırma gereği duymuyorum. Fakat bu toprak kötü olduğu için, içinde bir böcek olduğu için lavraları da olabilir, yumurtaları olabilir. Ve o bitler çoğalabilir. O sebepten dolayı bunun da koparmamın sebebi orada bir hastalık fark ettim. Şöyle minnacık bir tane nematot oluşmaya başlamış. Onu aldım, kopardım. Şöyle hemen şu kısımdaydı. Göbek kısmındaydı bez. Yani çeliği o tüpün içine koyuyoruz seralarda, üretim yerlerinde. O tüpün içinde büyüyor, devam ediyor büyümeye. Tabii ki zamanla bu kökler oluşacak bitki çünkü büyümek istiyor, gelişmek istiyor. Köklerimi de buduyorum her zamanki gibi. İtiraz edenler bu videoyu izlemesinler. Benim bu yaptığım işleme itiraz edenler yine bu işlemi yapmasınlar. Lütfen. Eğer ki bitkinize uygun konum yoksa, uygun konumda konumlandıramıyorsanız, bitkinize bu işlemden sonra uygun şartlar sağlayamıyorsanız bitkiniz öyle ya da böyle ölecektir. O sebepten başka bir şey demeyeyim ben. <laughs> Başka bir şey demeyeyim gerçekten. Beni bana ve başkalarına şikayet edenler olduğunu söyledim. Daha önce. Canları sağ olsun, tabii ki şikayet edebilirsiniz. Fakat hayatta kendi hatalarımızın suçunu başkalarında aramamamız gerekiyor. Ben buna inanmışımdır hayatım boyunca. Asla başkalarında suç bulmadım. Her zaman önce kendime baktım. Ben nerede hata yapıyorum diye kendimi sorguladım.
Gerçekten birçok şey bizim kendi hatalarımızdan kaynaklanıyor. Daha konuşacağız uzun uzun bu mevzuları. Benim canım takipçilerim, benim sıkı takipçilerim, baştan beri yanımda olanlar zaten ben konuşmaya devam ederken telefonumun hafızası dolmuş ve video yarıda kalmış. En son söylediğim cümleler canım takipçilerimle ilgiliydi. Beni baştan beri takip eden takipçilerim, canım dostlarım zaten beni bilirler. Tecrübem olmayan, tecrübem dahilinde olmayan hiçbir işlemi paylaşmıyorum. Hiçbir bilgiyi paylaşmıyorum. Uzman değilim, ziraat mühendisi değilim. Fakat uzman olan ve ziraat mühendisi olan arkadaşlarım bile paylaştıkları bilgiler bazen sizler için yeterli olmayabiliyor. Az önce de bahsettiğim gibi suçu her zaman kendimizde aramamız gerekiyor. Bitkilerimiz için eğer uygun şartlar sağlamazsak, uygun bakım sağlamazsak ve bir sürü farklı farklı kürler birden uygularsak bitkilerimizin ölümüne sebebiyet verebiliriz. Önce kendimizi ve bitkilerimizin bulunduğu ortamı sorgulamamız gerekiyor. Ben tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Memnun olanlar ne mutlu bana. Olumlu dönüş yapanlar için de yine ne mutlu bana. Sağlıklı bitkiler diliyorum. Hani bir laf vardır, iyi olur Allah'tan bilinir, kötü olur kuldan bilinir. Bazen öyle olabiliyor. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı günler, sağlıklı bitkiler diliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla, sevgiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.